Bundan önceki normal olağan kampanya açılışlarımızdan daha farklı bir kampanya açılışı olacak tabii ki. Olağanüstü bir dönem koronavirüs nedeniyle. Koronavirüsle ilgili biz e, kurum olarak tüm tedbirlerimizi almış durumdayız. Hatta bununla ilgili daha önce de söylediğimiz gibi acil eylem planı adı altında kırk dört maddelik net ve anlaşılır e, üreticimizin, çalışanımızın sağlığını e, koruma altına alacak etkin maddelerimiz var. Alım yerlerindeki çay alımıyla ilgili üreticilerin bahçeden alım yerine gelişi, alım yerinden çayın yüklenip e, işletmeye nakledilmesiyle ilgili tüm e, acil eylem planı, planındaki e, uygulanması gereken maddelerin anlatımı, üreticiye bunu bizatihi ulaşarak anlatması veya alım yerinde alınması gereken tedbirler, e, sosyal mesafenin korunması, hatta e, alım yerine gidecek olan eksperlerimizin sabahtan akşama kadar olanlar var, öğlenci, sabahcı olanlar var. E, gitmesi gereken saatlerde e, üreticilerin gelişine göre bir randevu ayarlayıp bunu üreticilere bildirmesi ve fabrikada bu randevular yazılı olarak dosyalanması. Ayrıca üreticilerin alım yerine gelmesini, e, geldiği şekli eksperlerimiz geçen yıldan çok iyi bildikleri için e, geçen sene eksperlerimiz hangi alım yerindeyse bu sene de hepsi aynı alım yerlerine verildi bu nedenden dolayı. Biliyorsunuz biz her sene eksperlerimizin yerini değiştiririz. Ancak e, üretici profilini çok iyi bildikleri için eksperlerimiz bu sene herkes aynı alım yerlerine görev yapacak. Bu anlamda da üretici, eksperimiz, e, fabrika bağlantımız, sosyal alan konusunda diğer anlamlarda hijyenik ortam oluşturulması anlamında sağlıklı bir şekilde kontrol altına alınıp her seneden bence daha güzel ve daha sağlıklı bir kampanya geçireceğimizi umut ediyorum. Alım yerine de herkesin bir saatte toplanmasını, kalabalık e, oluşmamasını sağlamak için alım yerinde de e, açılış saatinden kapanış saatine kadar her üreticiye beşer dakikalık, onar dakikalık duruma göre, alım yerinin kalabalığına göre eksperlerimiz bir randevu süreci e, hazırlayacaklar ve her üreticinin bu randevuya uygun gelmesini isteyeceğiz.
Ayrıca tabii üreticimiz e, hijyenik şartlara uyacak, maskesini takacak. Alım yerinde yine sabundur, e, diğer e, virüsten koruyucu maddelerdir. Hepsi bulundurulacak, olacak. Ayrıca oradan da yükleme, nakliyeci tarafından yükleme yapılıp fabrikaya geldiğinde hiçbir fabrikamızın kapısından içeriye maskesi olmayan kamyon şoförü alınmayacak, giremeyecek. Herkes maskesini takacak. Fabrika içinde de biliyorsunuz zaten sosyal mesafe her zaman var olan bir şey. Hiç kimse iki kişi yan yana çalışıyor diye bir yerimiz yok bizim. Hepsi birbirinden normal sosyal mesafenin de daha uzağında çalışıyor. Nakliyeciler dışarıdan biraz farklı gibi geliyor. Eski yıllarda olan alışkanlıkların hiçbirisi bu sene uygulanmayacak. E, nakliyeci içeriye girdiğinde çayını boşaltırken dahi arabasının çevresinden ayrılmayacak. Fabrikanın içinde olan diğer sosyal alanlara girmeyecek, geçmeyecek. Fabrikasının arabasını dolduracak ve arabasıyla beraber tekrar dışarıya çıkacak. Bir kişinin e, rahatsızlığı veya hastalığı tüm bölgeyi etkileyebiliyor. Bu anlamda çalışmalar da gerçi devam ediyor. Ama ben hep şu görüşteyim. Hiçbir zaman çay tarlada kalmamıştır bugüne kadar. Yine de kalmayacaktır. Ee, öyle bir durumla karşılaşacağımızı zannetmiyorum. Şayet olursa zaten çalışmalar dediğim gibi devam ettiği gibi gereği de yapılır. Kimsenin çayı tarlada kalmaz.